16-18 Ekim tarihleri arasında Kültür Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün himayelerinde Erzincan Valiliği'nin, Erzincan Belediyesi'nin ve Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'nin ev sahipliğinde düzenlenecek olan Uluslararası Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması, Anadolu'nun Kilidi Erzincan Sempozyumu ile ilgili son hazırlıkların toplantısını yaptık. Değerli arkadaşlarım, bu tip sempozyumlar, uluslararası sempozyumlar Türkiye'nin her şehrinde yapılıyor. Ve yaklaşık olarak 120'nin üzerinde akademisyen ayın 16 ile 18 arasında Erzincan'a gelecek. Ve bu hocalarımız Türkiye'de, dünyada, bütün şehirlerde sempozyuma gidiyorlar. Ama bizim bu kadar hazırlık yapmamızın altında şehrimize gelen her hocamızın, evet öncelik sempozyum ama aynı zamanda Erzincan'ın misafirperverliğini, sıcaklığını, samimiyetini de ve güzelliklerini de gelen bu insanlara tanıtmak ve bu hocalarımız buradan giderken de aynı zamanda Erzincan'ın bir kültür elçisi olarak onları gidecekleri yere uğurlamak. Bu anlamda aynı zamanda o gün farklı etkinlikler de olacak tabii şehrimizde. Milli Saraylar ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün uhdesinde Mukaddes Emanetler sergisi açılacak. Bütün halkımızı 16, 18 hatta 19'una kadar uzattık arkadaşlarımızla. Bu sergiyi ziyaret etmeye davet ediyoruz. Belediyemiz tarafından üniversitede yapılacak bu etkinliklere bütün gidiş gelişler ücretsiz olarak yapılacaktır. Ben huzurlarınızda her yaptığımız işte, her programda bize destek çıkan, üniversitemize, ilimize destek çıkan Bekir Aksun Başkanıma çok teşekkür ediyorum. İlimizde düzenlenecek olan bu Uluslararası Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması Sempozyumu bu alanda yapılan ilk sempozyumdur. Ayrıca Mukaddes Emanetler ilk kez bir Anadolu şehrinde ve Topkapı Sarayı dışında özel olarak Can Erzincan'ımızda da sergilenecektir. 2 gün sürecek ve bütün güzel etkinliklerin olacağı bir program olacak. 16'sında yani sempozyumun yapılacağı ilk gün aynı zamanda Pelin Çift, TRT'de biliyorsunuz tarihi programlar yapan Pelin Çift hanımefendi de üniversiteden hocalarımız ve Vakıflar Genel Müdürümüzle birlikte Gündem Ötesi programı da TRT'den, Erzincan'dan canlı olarak yayınlanacaktır. Biz bu güzel sempozyuma bütün Erzincanlı hemşerilerimizi, öğrencilerimizi, özellikle gençlerimizi davet ediyoruz. İnşallah bu sempozyum ilk olması hesabıyla ev sahipliğimizi güzel yaparız. Şehir dışından gelen bütün hocalarımız, akademisyenlerimiz de hem sempozyuma katılmış olurlar. Bu vesileyle bu tertip komitesinde bulunan Vali Yardımcımız Hüseyin Aydın Bey'e, Abdülkadir Hocamıza, ekibine, Belediye Başkanımız Bekir Aksun Bey'e, Rektörümüz Akın Levent Bey'e, bütün birim amirlerimize özellikle ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu sempozyumun Erzincan'ımıza, ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.